Depresyon her yaşın, her cinsiyetin ve herkesin hastalığı. Kadınlarda biraz daha sık. Her 5 kadından biri hayatı boyunca bir kez depresyon atağı geçiriyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün yaptığı değerlendirmeye göre şu anda kişilerde yeti yitimi yapan ve işten güçten alıkoyma ya neden olan bir numaralı hastalık. Yani şeker hastalığının, kalp hastalığının, kanserin dahi önünde. Çünkü sapasağlam bir insan depresyon nedeniyle iş göremez hale, hayattan keyif almayan bir hale geliyor ve hayattan kendini çekip evine nereye kaçıyorsa oraya kaçıyor ve hayattan kendini çekiyor. Çok da yaygın bir hastalık günümüzde. Her toplumda, yani Türkiye'deki sıklığıyla Amerika'daki sıklığı veya Japonya'daki sıklığı da birbirinden çok farklı değil. Her kültürde farklı kendini ifade etme biçimleri olabilir ama sıklığı aynı. Hatta bizim çok bildiğimiz bir anekdot, Türkiye'den Almanya'ya giden işçiler memleketlerini özledikleri için, akrabalarını, dostlarını özledikleri için ve oranın stresiyle depresyona girmişler sık sık orada yaşarken ve Alman meslektaşlarımıza gittiklerinde kendilerini içim yanıyor diye tarif etmişler ve hepsi mide ilacı almışlar. Çünkü burası yanınca Alman kültüründe mide ilacı uygun. Ama biz aslında içim yanıyor derken gönlümüzün yandığını anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi artık bu tür durumlar görülmüyor ama 70'lerde sık mide ilacı almış maalesef Almanya'da yaşayan yurttaşlarımız. Kültür ifade farklı olabilir ama sıklık her yerde aynı. Herkes depresyona girebilir. Riskli dönemler var. Kadınlar için doğum sonrası, menopoz, genel olarak kanser ya da benzeri felç, beyin tümörü, kanser, multiple skleroz, Alzheimer hastalığı gibi beyni ilgilendiren hastalıkların bulunduğu durumlar. Hormon bozuklukları, guatr bezi az çalışırsa depresyona neden olabilir. Çok çalışırsa panik bozukluğu, az çalışırsa depresyona neden olabilir. Kalp yetmezliği, akciğer yetmezliği, böbrek yetmezliği gibi organ yetmezliklerinde sık depresyon görülebilir. Bazı ilaçlar, dahiliyede kullanılan tansiyon ilaçları, kortizon, bazı kanser ilaçları da gene depresyon yapma özelliğine sahiptir. Zaten meslektaşlarımız bunları bilir. Bu tür ilaçlar kullandıkları hastalarda psikiyatrik yardım isterler.